Ve 53 puanla Eyüpspor ikinci, 52 puanla Rizespor 3. 52 puanla Sakaryaspor averajla 4. 50 puanla Pendikspor 5. Gerçekten muhteşem bir ikincilik yarışı var bu dönemde TFF 1. Lig'de ve haftanın maçında Sakaryaspor kazanarak adeta şampiyonluğa göz kırptı, bunu söyleyebiliriz. Bir diğer maçta ise haftanın bir diğer önemli maçında ise lider Samsunspor Boluspor'u 1-0 geriye düşmesine rağmen Tanke'nin hat-trick yaptığı maçta 5-1 mağlup ederek şampiyonluğa emin adımlarla yürümeye devam etti. Samsunspor Hüseyin Eroğlu geldikten sonra daha derli toplu oynayan bir takıma dönüştü ve 19 maçtır da kaybetmiyorlar. Samsunspor en yakın rakibi Eyüpspor'la puan farkını 7'ye çıkardı ve emin adımlarla şampiyonluğa yürümeye devam ediyor. Boluspor ise playoff yolunda ağır bir yara almış oldu diyebiliriz. Bir diğer önemli maçta ise Çaykur